Bu vatanın altı yaşında çocukları için, güzel evlatları için mücadele edebilme şansını taşıyorum içimde. Ve benim lügatımda yenilmek yok. Yaptığım her işi, yaptığım her yazılımı, ürettiğim her buğdayı duygusal zeka ile üretiyorum. İnsanlığa bir faydası olsun diye yapıyorum. Ve bundan daha büyük bir amaç da görmedim ben. Bu mücadele sahasına her gün aynı umutla çıkıyorum. Ve yanımda olan insanlar, benim ekibim her gün aynı inançla bakıyorlar benim gözlerime. Bu internet dediğimiz bu dijital dünya var ya, ben ve ekibim biz bu dijital dünyanın krallarıyız. Bunun lideriyiz. Bunu seçim zamanında rakiplerimiz çok güzel öğrenecekler. Ve eğer halk bu onurlu görevi verirse bana, bugün yaşamda onur kabul ettiğim ve savunduğum bu değerleri o meclise giderken, otururken, karar verirken aynı şekilde savunacağım. Bir karar verirken evlatlarımızın, bu altı yaşındaki çocuklarımızın fotoğrafı olacak önümde. Onların gözüne bakarak karar vereceğim. Eğer bir karar vereceksem o çocuklar için mücadele ederek karar vereceğim. Vekiller yok parti zarar görmesin, yok onu söylersem böyle olur mu, şuradan ihraç edilir miyim, siyasi kariyerim biter mi? Bunların kaygılarını güdüyorlar. Ne demişti rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu? Bir saniyesine bile hükmedemediğiniz bu dünyada fırıldak olmaya gerek yok. Benim bu onurlu mücadelemde yanımda bulunan sevdiğim insanlar, ekibim, ailem ve sevdiklerim benimle birlikte yıllardır ter döktüler, sevindiler, gözyaşı döktüler ve yıllardır biz aynı amaç uğruna çalışıyoruz. Onları asla yarı yolda bırakmam ve onları asla yüzüstü bırakmam. Bugün bu mücadelede karşımdaki rakiplerimin çok güçlü siyasal örgütleri var. Çok güçlü partiler var. Benim karşımda tüm partiler var. Ve buna saygı duyuyorum, bu büyüklüklerine. Zafer ancak büyüklük karşısında alınırsa zaferdir bana göre. Ama rakiplerim benim kalbimi bilmez, zihnimi bilmez. Rakiplerim benim hayallerimin nereye ulaşacağını bilmezler. Biz ülkece cehennemdeyiz. Buna inanın ya da inanmayın. Ve bir cehennemin ortasındaysak eğer, bilmeniz gereken şey şudur ki ben buraya cehennemden geldim. Bu bir inanç. Bu inançtır insanları, ülkeleri, kıtaları değiştiren. Bu inançtır insanları buradan alıp aya, uzaya gönderen. Ve işte biz bu inançla birlikte kazanacağız. Biz bu inançla birlikte başaracağız.
Vazgeçmek veya geri çekilmek nedir bilmiyorum. Ve hiçbir şey, işler ne kadar kötü giderse gitsin benim zihnimi yıkamaz. Onurlu mücadele nedir? Kazanmak için uğraşmak nedir? Bunu çok iyi biliyorum. Eğer bir gün bedenim veya ayaklarım bu mücadelede yorulursa kalbim ve zihnim beni bir adım daha ileri taşıyacak. Sonra bir adım daha, sonra bir adım daha. Ve inanın bana, bu seçim ne olursa olsun rakiplerim benim bu mücadelemi asla unutmayacak. Ve ben sonuç ne olursa olsun elimden gelenin hepsini yapmadan evime asla dönmeyeceğim. Olanca sevgimle.